Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, herkese tekrar diyorum. Çekilişimiz belli oldu. Şimdi o videoyu birazdan izleyeceksiniz. Arkadaşlar kesinlikle adil bir e, çekiliş olduğunu söyleyeyim. Ama tekrar diyorum e, bir daha çekilişimizi e, kura yöntemi değil de telefondan yapacağım. Çünkü emin olun çok uğraştım. Dediğim gibi e, otuz gün içerisinde geri bir çekilişimiz olacaktır. Kuş ve kafes çekilişi. İbrahim Gedik hocamızı getirdiğimiz zaman e, hem abone sayımızı katlamak amacıyla hem de bir genç kardeşimizi, bir küçük kardeşimizi daha sevindirmek amacıyla e, bir çekiliş daha yapacağız yani arkadaşlar. Full malzeme gene. Kafes, e, yem, kaka taşı bilmem ne her şeyini koyacağım. Ee, İbrahim Gedik hocam gelecek ve onunla beraber bir duyuru daha yapacağız ve e, inşallah gene iyi birine gider. Elif'in altı parmak kardeşim, bu videoyu tabii ki mutlulukla izleyeceksin. Yaşı genç bir arkadaşımız, Instagram'dan da ulaştı bana. Ee, o kardeşimiz e, ona gönderdiğimde de videoyu çekeceğiz. Ee, abisi falan varmış galiba, onunla ilgili bir şeyler söyledi. O gidip alacakmış işte. Yarın inşallah göndereceğim arkadaşlar kuşunu. Onun da sağ salim gittiğine dair bir video gelecek arkadaşlar. Ee, kuş olarak da arkadaşlar normal bir yerli kuş göndereceğim. Bilginiz olsun. Ee, diyorum gene diyorum arkadaşlar. Çekilişe katılın. Kanalıma abone olun. Ee, bir de şunu belirtmek istiyorum. Beğeni sayısı çok azdı. Emin olun arkadaşlar, beğeni sayısı çok az. Beğeni sayısı az olduğu için bir dahaki yaptığım çekilişte e, şey olmayacak. Katılmayacak beğenemeyenler. Onun da bilgisini hemen şimdiden vereyim. Sıkı takipçilerime, beni sevip seven kardeşlerimin gözlerinden öpüyorum. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Ee, siz oldukça ben daha iyi yerlere gideceğim. Şöyle hemen sürpriz yapacaktım da gene de göstertelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sizler beni takip ediyorsunuz. Ben de bunun için sizlere daha iyi hizmet vermek için büyük kapılı kırk beşlik üretim kafesleri aldım. Çok yakında büyük projelerle yine karşınızdayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, dediğim gibi arkadaşlar, siz videoyu izleye durun. Emin olun adil bir çekiliş yaptım arkadaşlar. Onu belirtmek istiyorum. Hadi videoyu izleyin arkadaşlar. Umarım adil olmuştur. Umarım kimsenin aklında bir şüphe yoktur. Dediğim gibi otuz gün sonra tekrar bir çekiliş olacak zaten. Onu da telefondan yapacağız. Şüpheniz varsa bile orada gider arkadaşlar. Osmaniye merkezdeyim ben bu arada. Çok soran var. Herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. İyi seyirler. Abone olmayı da unutmayın. Evet arkadaşlar. Şimdi e, çekilişe katılanlara, katılanları kura yöntemiyle belirleyeceğim. E, arkadaşlar bu arada şunu belirtmek istiyorum. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Kesinlikle kura seçiliyor burada. Adil bir şey olmasını diliyorum. Şöyle bir durum var. İnternetten yapacaktım. Burada adamlar mesela örnek vereyim bir tane bulabilirsem. Random isim koymuş mesela. Adamlar yani nasıl diyeyim? Onları çekilişe katmak istemiyorum, bana açık söyleyeyim. Yorumlarda da belirtmişti bir kişi. Onları e, yorumlara katı, katmayacağım, haberiniz olsun. Böyle az aşağı doğru ineyim, bayağı yorum geldi. Herkes bayağı istekli.
Onları arkadaşlar koymayı düşünmüyorum. Ondan dolayı arkadaşlar şey yapmayacağım. Onları koymayacağım. Bilginiz olsun. Mesela şöyle inelim. Bayağı kişi katıldı dediğim gibi. Şöyle gidelim. Mesela bakın bunların hepsi yazılacak isimler. Mustafa Damar, Balıklar Alemi, ee, Ahmet Demir. Bak bunların hepsi katılmış isimler. Halil Çoban, Emre G, e, Orhun Kara. Hepsi katılacak isimler. Onlara söyleyeyim bak. Adamların çünkü normal ismi. Adamlarda bir sıkıntı yok. Neden katmayalım yani arkadaşlar? Adamlarda bir sıkıntı olmadıktan sonra mesela alta gitti. Bayağı yorum var arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda da göstereceğim. Serkan Kaya, Emirhan Kurt. Gördüğünüz gibi yorum yapmış. Emirhan Kurt'un galiba bir hesabı da var. Ekranı değişmiş. Sese gel. King Boss yazmış mesela. Ya arkadaşlar gene katacağım bunları da. Yani dediğim gibi biraz şey olsa, doğru düzgün kişiler gelse daha iyi olurdu, açık söyleyeyim. Adamların ismi random. Neyse arkadaşlar onları yeri geldiğinde göstereceğim. Şöyle en baştan e, başlayalım. İlk talihlimiz kim? Herkes başarılar dilerim falan da yazanlar var bu arada, sağ olsunlar. Oktay Dağlıoğlu. İlk kişimiz, başlayalım. İlk ismimizi yazdık arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Oktay Dağlıoğlu. Bakıyoruz. Bol şanslar falan yazmışlar. Mert Peker. Dur. Şahin Oduncu. Bir dakika. Şahin Oduncu. Sen öyle, bundan sonra konuşmama gerek yok. Kaçarsın. Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Hayırlı üretimler. Şu an e, kura yaptığım için çok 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 pişmanım. Instagram'dan bir iki yorum geldi. Adamlar e, yalancı konumuna düşürmeye çalışıyor. Arkadaşlar ben adil yaptığıma inanıyorum. Yani kendimi biliyorum en azından. Beni tanıyanlar da az çok bilir. Ee, dediğim gibi diğer çekilişimi telefondan yapacağım. Ama ilerleyen videolarda, ilerleyen saniyelerde göreceksiniz. Adam ismini annen yazmış. O adamı ben nasıl arkadaşlar çekilişe katayım size soruyorum. Adil mi, hak mı yani? Ee, dediğim gibi arkadaşlar bundan sonra çekilişimiz olursa olacak zaten otuz gün içerisinde, bilginiz olsun. İbrahim Gedik hocam tekrar gelecek ve bir çekiliş daha düzenleyeceğim. Ama onun telefondan yapacağım arkadaşlar. Kafes ve kuş çekilişim olacak. Bundan sonraki çekilişlerim kafes ve kuş değil mama olacak. Ama bundan sonraki bir sonraki yani kafes ve kuş olacak.
Herkese çok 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 teşekkür ederim. Buralarda videoyu hızlandırıyorum ki siz sıkılmayın, eğlenin diye. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi bir daha asla ve asla e, çekiliş kura yöntemiyle yapmayıp telefon yöntemiyle yapacağım. Ben e, sizin şansınızı arttırmak için kötü insanları eledim. Mesela e, İbrahim Özer mi İbrahim Özer vardı. O Özerlere ayrıca teşekkür ediyorum. beş altı kişinin hesabından girmiş yapmış. Kendi şansını arttırmış ama maalesef üçüncü bile olamadı. Şimdi dostlar burayı dikkatlice ve dikkatlice izlemenizi istiyorum. Çekilişi kura yöntemiyle yapmamın sebebi işte burası.
Annen yazmışsınız. Bu geçersiz sayılacaktır. Bilginiz olsun. Fake hesap geçerli. Sonuçta yani hesabı var. King Boss da geçerli arkadaşlar. İngilizce de olabilir.
Gördüğünüz gibi dostlar çekilişimizi yapıyoruz. Kesinlikle adil ama gördüğünüz gibi çok uğraştım. Dediğim gibi bir daha böyle çekiliş yapmayayım. Telefondan yapacağım. Herkesten çok çok özür diliyorum. Kazanan kişiye başarılar diliyorum. Bir sonraki kazananımıza da aynı şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Böyle çekilişlerim sık sık olacak. Ben kazandıkça, e, takipçim arttıkça siz kazanacaksınız. Çünkü yarın bir gün YouTube para vermeye başladığı zaman da çekilişimiz devam edecek son gaz. Herkese bol bereketli hayırlı üretimler diliyorum dostlar. İyi seyirler. Bu kadar em- emek görüyorsunuz. Bakın orada gösteriyorum yani. Bu kadar emek görüyorsunuz. Ama hakaret etmenize gerek yok. Dediğim gibi kötü yorum yapmanıza gerek yok. Bir sonraki çekilişte adil olacak. Daha adil olacak. Onu da söyleyeyim. Herkese bol bereketli ve hayırlı üretimler diliyorum dostlarım. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Çekilişimizin kazanı artık saniyeler içerisinde belli olacak. Lütfen arkadaşlar beni yargılamayın. Orada ismini anan yazıp çekilişe katılmakla olmuyor. Haş yazıp isminizi çekilişe katılmışsınız. Yanlış anlamayın. Orada da belirttiğim gibi isminiz doğru düzgün bir şey değilse çekilişte yoksunuz. İngilizce isimleri bile kattım. Umarım onlara çıkmaz çünkü okuyamadım arkadaşlar. Sadece yazabildim harf harf. Dediğim gibi arkadaşlar umarım ihtiyacı olan birine çıkar. Diğer çekiliş videolarımı telefonla yapacağım. Çünkü şu kadar kura yani az görünüyor ama bayağı çok arkadaşlar.
Az göründüğüne bakmayın, çok uğraştırdı. Ondan biraz belim ağrıdı hatta, yaza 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 artık. Dediğim gibi arkadaşlar diğer e, kuramız, kura derim pardon, diğer e, şeyimiz, çekilişimiz e, otuz gün otuz beş gün sonra olacak. Tarihleri tutun arkadaşlar artık arkanıza. Bisiklet rehberi tekrar çağırdım. Muhtemelen ondan iki üç gün sonra videomu paylaşırım, çekilişimizi açıklarız arkadaşlar o zaman da. O zaman dediğim gibi telefondan yapacağım. Herkesin bilgisi olsun arkadaşlar. Ve ilk tahlilimizi çekiyoruz. üç tahlilli olacak. Birincinin evi uzaksa veya ona ulaşamazsak ikinci kazandı. İkinciye ulaşamazsak bir günün içinde üçüncü kazandı arkadaşlar. Umarım yakın şehirlerdedir. Bu arada videoyu çekemeyecek kişiler çekilişe katmıyorum. Sağ salim kuşun oraya gidip gitmediğini bilmemiz lazım. İlk tahlilimiz için arkadaşlar böyle bir karıştıralım. Kutuya bakmadan çekiliş yapmaya özen göstereceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakalım ilk tahlilimiz. Bismillahirrahmanirrahim. Hazır mısınız? Acun Ilıcalı yapar onlar. Ben yapamıyorum fazla. Elif Nur altı ornak. Altı parmak. Elif Nur altı parmak kardeşim. Elif Nur altı parmak kardeşim. Birinci oldun kardeşim. Allah'ım inşallah e, Elif Nur hep çocuk isimleri. İnşallah genç bir kardeşimizsindir. Erkek misin kız mısın bilmiyorum. Annen telefonu da olabilir. Elif Nur altı parmak birinci arkadaşlar. Söylemeden çektim. Kusura bakmayın. Kafama göre çektim. Onun için katlayıp geri koyuyorum. Kafam karıştı arkadaşlar biraz. Lütfen lütfen kusura bakmayın. Artık kağıtla yaza yaza arkadaşlar. Bakın tekrar. Kadir Balyoz. Bu çocuk benim takipçim de herhalde zaten. Kadir Balyoz kardeşim ikinci oldun. Elif Nur kardeşimize ulaşamazsak sana ulaşacağız. Şöyle iki yazıyorum. Ee, bunların da fotoğrafını alalım şu şekilde yan yana. Elif Nur birinci. Bir. Ee, karıştırmayalım arkadaşlar. Üçüncü talihlimizi seçiyoruz. Tekrar dediğim gibi arkadaşlar bakın. Herhangi bir sıkıntı yok. Ama bundan sonra ciddi diyorum telefonla yapacağız çekilişleri. Mehmet Özyiğit. İlk iki kişinin evi uzaksa veya ulaşamazsak sana ulaşacağız Mehmet. Mehmet kardeşim de üçüncü oldu. Arkadaşlar bana çıkmadı diye üzülmeyin. Emin olun o kadar çok hak eden kişi var ki, ailesinin telefonuyla o kadar çok yazan kişiler var ki. Videoya onları koyar mıyım? Onların ismini tek tek çektim. Özer'di galiba soy isimleri. Yani helal olsun diyorum. Bir sonraki te- çekilişimiz telefonlu olacağı için daha da çok katılım bekliyorum. Bunu da anam ağladı arkadaşlar yazarken.
Tekrar söylüyorum. Bir daha e, çekilişi kura yöntemiyle değil telefon yöntemiyle yapacağım arkadaşlar. E, o videolarımı kaçırmamak için kanala şimdiden abone olup gün gün videoları takip edin. Çünkü ansızın bir gün yaparım, üç gün sürer gene. Telefondan da açıklarız dostlar. Umarım hayırlısı olmuştur. İyi bir kişiye gitmiştir. Umarım iyi bir kişiye gidecektir. Dediğim gibi arkadaşlar videoyu da çekecekler bu arada. Onun da ayrıyeten videosunu çekeceğim. Bugün arkadaşlar ayın otuz biri, yarın bir Nisan arkadaşlar. bir Nisan sabahı ekranınızda olacak. Rahat rahat izleyin arkadaşlar. Umarım doğru kişiye gitmiştir. Elif Nur kardeşim senle şimdiden irtibata geçeceğim. Şu an otuz bir Mart akşamı, bilginiz olsun arkadaşlar. Biraz geç yükleyeceğim arkadaşlar. Çünkü emin olun ben bu kadar uzun olacağını bilmiyordum. Yarım saat bir videoyu çeker bitiririm demiştim. Videonun devamını gelmesi için beğenin, takibi alın arkadaşlar. Takibi aldığınız sürece çekilişlerim devam edecek. Bilginiz olsun arkadaşlar. Herkese bol bereketli üretimler diliyorum. İyi ki beni izlediniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.